Arkadaşlar, bugün sizlere Akçaabat Söğütlü'den merhaba diyeyim. Hepinize merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. Deniz sakin. Bugün Akçaabat'ta hava böyle. Dün Filiz'ime uğradım, sürpriz yaptım ona. Zili çaldım. Kapıyı bir açtı, karşısında ben. Önce bir şok oldu, tanıyamadı tabii. Nereden tanısın? Yazışmalardan. Çok sevdim onları ama. Birsen teyzeyi, Ahmet amcayı. Allah sağlıklı ömürler versin inşallah hepsine. Şifalar versin inşallah. Onu görünce babamı görmüş gibi böyle tuhaf hissettim ya. Yatıyor. Babam da öyle yatardı. Tüm hastalarımıza Allah şifalar versin inşallah. Melekciğim de tam böyle ben kalkmak üzere geldi. Diyorum ya, hepsini çok sevdim. Buradan hepsine selamlar olsun. Yok arkadaş. Bana göre değil. Ben doğaya alışığım. Doğaya. Bağ, bahçe, orman gezeceğim. Bunların içine kapanıp bunların içinde bir salon, bir mutfak, bir balkon. Yani girip çıkıp dolaşacağın yerler. Kahvaltını yap, salona geç. Sıkıldım, balkona geç. Bana göre değil. Ben bunların içinde hapsolamam <laughs> arkadaşlar.
Dedim ya ben. Ay Allah korusun, ben korkuyorum da yükseklikten. Yükseklerden. Şurada da cami. Oğlum Söğütlü'de oturuyor. Akçaabat Söğütlü'de. Filiz de Söğütlü'de. Gelirken anada uğramış oldum. Ondan sonra buraya geldim. Oğlum aldı beni sağ olsun. Şimdi yine geçerken Vakfıkebir'e giderken oradan geçeceğim. Buralar böyle arkadaşlar. Her yer taş yığını. Şimdi arkaya da gideyim. Oradan da göstereyim dağları. Akçaabat dağlarını size. Dağlar, bayırlar, evlerle doldu arkadaşlar.
Son.
Evet oğlum, kapat kapıyı. Dağlar ev doldu arkadaş. Her yer dağ, taş. Bakın. Şu arkada gördüğünüz Remzi Düğün Salonu, meşhur Akçaabat <laughs> düğün salonunun önünde evi yani. Bu bir. Bakın. Şurada da cami var.
Şu tepedekiler acaba TOKİ evleri mi? Arkadaşlar ben de bir yer bilmiyorum ya burada işte. Yani buralar hiç. Şunlar galiba TOKİ evleri. Tepede. Şunlar ne evleri bilemiyorum. Burası düğün salonu. İnsanlar tarlalarını, bağını, bahçesini hep sitelere vermişler. Bakın şurada site yapılmış. Önündeki bahçeler. Yakında bunlar da verir burada. Bu arsaları. Toprak kalmamış ekip biçip yemeye. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi ben Vakfıkebir'e gideyim. Şimdilik burada veda edeyim. Ay oh, Vakfıkebir'e geldim arkadaşlar. Yok yok, ben böyle yeşillik doğayı görmek istiyorum artık. Böyle evler, binalar, taş yığınlar arası bana göre değil. Bakın böyle yeşillikler olacak. Çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Ama kar hala yok. Çok soğuk ve yağmurlu bir akşam. Hepinize yağmurlu bir akşamdan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. İyi geceler hepinize. Sağlıcakla kalın inşallah.